Evet skor severler, hoş geldiniz. Bugün Türkiye Ligi'ndeki 3 maçı değerlendireceğim. Bir maç başlamak üzere, yaklaşık bir saati var. Eğer yetişirseniz oynarsınız. Hemen Çaykur Rizespor Gençler Birliği maçından başlayalım. İlk önce aralarındaki maçlara bakalım. Kendi evinde Rizespor bir kere kaybetmiş. Diğer kalan maçları bir beraberlik haricinde diğer kalan maçları kazanmış. Şimdi geçelim skor tahminine. En son 1-1 berabere kalmış ve ondan önce 2-1 kazanmış. Deplasmanda beraberliğine bakacağız. 2019-2020'yi kontrol edelim. 2-1 kazanmış. Deplasmanda 1-1 berabere kalmış. Sanırım buradaki şeyle aynı herhalde. Kendi evinde 2-1, deplasmanda 1-1. Evet, bakalım kendi evinde 2-1, deplasmanda 1-1. Ondan sonraki haftayı 0-0 beraberlikle kapatmış. 0-0 şu an gördüğüm bir şu an 0-0 yakaladı. Ama ondan sonraki hafta kendi evinde mi? Evet, kendi evinde 0-0. 1-1'den sonra 2-1 var ama deplasmanda berabere kalmamış. Kendi evinde berabere kalmış. Onu geçiyoruz. Deplasmanda beraberlik, şeyde 0-0. 0-0 sanki bitecekmiş gibi maç. Bakalım yine araştırmaya devam edelim. Beraberlik 1-1 deplasmanda olacak beraberliği. Deplasmandaki 1-1 beraberlikten sonra 1-1 berabere kalmış kendi evinde. Deplasmanda 1-1'i başka var mı? Var. Deplasmanda 1-1, kendi evinde 0-0 berabere. Bu maç 0-0 bitebilir. Gençler Birliği'ni hızlı bir şekilde kontrol edelim. 3-2 kazanmış, 3-1 kaybetmiş ondan önceki hafta. Deplasmanda 3-1, kendi evinde 3-2 kazanmış. Var mı öyle bir şey? Kaç en son 3-2 kazanmış. 3-2 kazandığı bir maç bulalım. Burada yok. 3-2 bu şey ama olsun, yine bir inceleyelim. 3-2'den sonra 3-1 var ama deplasmanda kazanılmış bir 3-2 skor. Başka da yok. 2017'ye bakalım. 3-2'si var. Kendi yok, deplasmanda olmuyor. Kriterlere uyması için kendi evinde 3-2 kazanması gerekiyor. Ondan sonraki hafta ne yapmış ona bakacağız. Var mı öyle bir maçı?
Yok. Bu sezona da bakacağım. Bu sezonda yoksa. Evet, 3-2'lik yok. Bu sezonda yine kontrol edelim de hızlı bir şekilde ben zaten beraberlik bekliyordum maçtan ama 0-0 mı 1-1 mi yoksa 2-1 mi? 2-2 mi pardon. Evet. Bu maça 0-0 oynayacağım arkadaşlar. Karagümrük Trabzonspor maçı. Trabzonspor'a 3-1 skor oynayacağım. 3-1 beklediğim bir skor. Trabzonspor'da uzun zamandır beklediğim bir skor ama gerçekleşmedi. O yüzden sürekli aktarıyor 3-1'i. Bakalım hatta 2-0'dan sonra kaç kaç kazanmış. 2-0'dan sonra 2-0 mağlubiyet kendi evinde. Daha sonraki hafta ne yapmış? 2-0'dan sonra 3-1. Şurada gördüm. Zaten 3-1 oynamayı düşünüyordum. Daha fazla incelememe gerek yok. 3-1'i zaten kafamdaydı. Yani Trabzonspor her hafta bir 3-1 düşünüyorum çünkü 3-1'i gecikmede. 1-1'den sonra 0-0, 0-0. Karagümrük Süper Lig'e yeni çıktığı için fazla inceleyemeyeceğim. Şu reklamları. Kayserispor Beşiktaş maçı. Bu maçtaki genel düşüncem 2-2. Beşiktaş 2-2 gecikmede şu anda. 2-2 beraberlik bekliyorum ben Beşiktaş'tan açıkçası. Hemen bir Kayserispor'u inceleyelim ama ilk önce. 3-2 yenilmiş deplasmanda. Ondan sonraki hafta ne yapmış? Deplasmanda 3-2 yenilecek. Ondan sonraki hafta ne yapacak bakalım. Daha önceki sezonlarda ne yapmış? 3-2 yenilmiş. 1-1 berabere kalmış. Şuradan kontrol edelim. 3-2 3-2 3-2'si yok. Şuraya bakalım. 3-2 var ama şey yok. Ondan sonraki hafta lig bitmiş. 3-2 yenilecek. Yok. 3-2 yok. O yüzden Beşiktaş'a bakalım. 3-0 yenmiş. 3-0'dan sonra neler yapıyor? 3-0'dan sonra 1-1 berabere kalmış. 3-0'dan sonra 1-0 yenilmiş. 3-0'dan sonra gün yüzü görmemiş Beşiktaş. Öyle söyleyeyim. Kendi evinde 3-0 yendikten sonraki hafta mutlaka puan kaybetmiş.
Şuraya da bakalım. 3-0, 3-0, 3-0, 3-0 yok. 2-2 bekliyorum. Dediğim gibi Beşiktaş maçından 2-2'si gecikmedi. 1-1. Acaba 1-1 mi bitecek? 3-0. 3-0, 3-0'dan sonra 1-1. Ya 1-1 oynayacağım. 2-2'den vazgeçtim. 1-1 oynayacağım bu maça. Bir de yarın Fenerbahçe maçı var. Fenerbahçe maçına da 3-1 Fenerbahçe'nin de gecikmedi ama şöyle bir bakayım, 4-1 galibiyetten sonra ne yapmış? 3-2 de olabilirmiş gibi geliyor maç bana. 4-1 galibiyeti var mı? Yok. 4-1 galibiyeti var mı? Yok. 4-1 var. 2-1 ondan sonraki hafta. Ama kendi evinde 4-1. Ondan sonraki hafta 1-0. 4-1 4-1. 4-1 1-1. Ama ki deplasmanda zaten mağlup galip değil. Bir açıkçası fazla incelemeyeceğim. Benim beklediğim 3-1'lik bir skor. 4-1'den sonra 4-0. Kasımpaşa 2-2'den sonra ne yapıyor? 2-1 yenilmiş. 2-2 nerede? Deplasmanda berabere kalmış. Deplasmanda 2-2 berabere kaldığı bir maçı bulalım. Bir de onlardan yürüyelim bakalım ne oluyor. 2-2'den sonra <coughs> 3-2 yeniliyor. Ama deplasmanda olacak. 2-2'den sonra 3-2 galip gelmiş. 2-2'den sonra 0-0 3-1 1-1 2-2 3-0 1-1. Burayı da bir kontrol edeyim ama benim fikrimi değiştirmeyecek. 3-1 yine oynayacağım ben. 2-0 yok. 2-2'den sonra 3-2 var. Şimdi 3-2 Fenerbahçe sezonu ne yapmış? Kasımpaşa 4-1. Vazgeçtim, 4-1 oynayacağım arkadaşlar Fenerbahçe maçına. Çünkü 4-1'i çok gördüm. Şöyle yapacağım. Çaykur Rizespor maçı. Skorları bulalım hemen.
Doğru skor. Şunu bir yıldız alalım. En üstte dursun. Bu maç için ne düşünmüştük? 0-0. 0-0 nerede göremedim. Ha şurada. Sen bir küçül. Karagümrük Trabzonspor maçı için 3-1 skor demiştim. 3-1. Sonra Kayserispor Beşiktaş maçı için ne demiştim? 2-2 diye düşünüyordum ama 1-1'e döndüm sonrasında. O yüzden 1-1 diyeceğim bu maç için. Ve şöyle yapalım. Kasımpaşa Fenerbahçe maçı için 4-1'e döndüm. 3-1 düşünüyordum. 4-1'e döndüm. 22 oranı var. Şu an bu maçların hepsi 1000 lira yapıyor. Sistem 3 2 3 4 yapsak. Sistem desek. Sistem 3 4 yapalım. 10 lira basalım. Muhtemel kazanç 10.000 lira diyor. Bunu bilemedim. Gelsin bakalım. Sistem 3-4. Böyle oynayacağım. 10 liralık. 10 liralık mı oynadı? Her neyse. Bahis diyelim. Bir de şu ikisini oynayacağım. Sadece şu ikisini oynayıp bırakacağım. Şöyle yapıyorum. Trabzonspor 3-1. Kapan. Ha. Fenerbahçe 4-1.
Basıyorum 10 lira. Veriyor ne kadar? 3960. Temiz. Gelirse gelir bakalım. Evet arkadaşlar, tahminlerim bu şekildeydi. Herkese bol şansı, bol kazançlı bir gün diyorum. Hoşçakalın.